Balthozar Klanı artı 9 bu iş sahibi sakinleri. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yani artı 9 mod sahibi sakinleri desem muhtemelen daha doğru olur. Çünkü kanal yavaş yavaş moda doğru gidiyor. Hatta mod fix'e doğru gidiyor. Ama güzel bir şey biliyor musun? Ben seviyorum böyle insanların işini kolaylaştıran şeylerin olmasını. Bak işte adamın ekran kartı yetersiz, eski, yenisini de alacak bütçesi yok. Tak bir bakıyor bir gün YouTube'da FrameGen mod artık bütün kartlarda aktif. Denemek ister misin? Yazılım o sebepten her daim destek vermişimdir abi. Bunun muhtemelen daha devamı da gelecek. Şimdi önceki paylaştığımız videolarda ilk çıktığı için bunlar biraz tabii bir takım sorunlar oldu. Ne oldu işte, atıyorum 120 FPS aldık ama 30 FPS'miş gibi gözüktü. Böyle flicker'lar, titremeler bir şeyler oldu. Ghosting'ler oldu. Tam böyle rahat oynayamadılar. Bazısı hiç tınlamadan oynadı. Güncellendi bunlar. Benim de paylaştığım videolarda da birkaç tane vardı. Özellikle Alan Wake ve The Last of Us Part 1'de vardı şu an. Part 1'in kanalda videosu mevcut. Şimdi Alan Wake abimizin videosunu hadi zıbamlayarak iyileştirelim. Şimdi öncesinde tabii ki bir native haline bir bakalım. Kaç FPS alacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bu oyunun giriş optimizasyonunu çok seviyorum ya. Oğlum anında oyuna giriyor lan, şuraya bak. 2 saat yükleme yok, gölgelendirme yok, yok shader efekti yok, hiçbir şey yok. Mis. Şimdi burada native gördüğünüz gibi 34 FPS alıyorum. Aslında 40. Aslında 40 alıyorum da şu an hem OBS'ten hem de Nvidia'dan kendimi çektiğim için, yani OBS'ten kendimi Nvidia'dan da oyunun kaydını aldığım için biraz böyle 5-6 FPS şey yapıyor. Onu da moda atınca söyleyeceğim. Şimdi her şey ultra. High. Full. Full artı full. Sadece Path Tracing, Ray Tracing falan açık değil. Onları şu an mod da kurtaramıyor yani. Onlara çok bulaşma. Onlara çok girme abi şimdi. Çalıyoruz 34-35. 30 FPS'te ortalama frame time'ımız var yani. Hemen çıkalım. Şimdi aşağıda linkini verdim, bağlantıyı indirin. Alan Wake'in eksenin kurulu olduğu yere her zamanki gibi bunları anlattık zaten, bunları biliyorsunuz. Dosyaları şöyle zıbamlayın. Zaten 5 tane dosya var. Ondan sonra tekrardan girin. Şimdi geçen videoda Alan Wake'de başka mod atmıştım. Birçok oyunda çalışan modlardan atmıştım. Bu farklı. Bunda ekstradan ayar yapabiliyoruz. Şimdi normalde ben bunda 65-70'i görüyorum. Ama OBS aşağıda beni çektiği için şu an, yani kameram OBS'e bağlı olduğu için bayağı bir zıbamlıyor şeyde, FPS'te. Frame gen açık. Normalde şimdi mod oldu. Ben bu şekilde devam ediyordu. Ancak gölgelenme var. Şimdi sağ altta bende olmadı. Genelde oluyor. Bir de Alan Wake'e bakın şöyle bak. Bak görüyor musun gölgelenmeyi? Bak. Saçı başı ayrı oynuyor pezevengin. Bak gördüğün gibi. Şimdi bunu hemen düzeltelim. Moda attık. Mod orada dursun.
Bu işlemi yaptıktan sonra şuradan bak, bilgisayarım C. Geldin. Burada bak şimdi şurada görünüm, gizli dosyalar var ya. Onu açın. Görünüm, gizli dosyalar. Görünüm, gizli dosyalar aç abi. Buradan kullanıcılar senin adın yazabilir burada. Herhangi başka bir şey de yazabilir. Seninle ilgili bir şey yazacak yani burada. Burada da kendi adını yazabilir. Buradan App Data. App Data'ya geliyorsun abi. Lokal. Buradan Remedy'yi bulacaksın. R'ye bas, kısaca çıkar hemen. Bak Remedy'ye geldin. Alan Wake Render. Şimdi burada bizim arka plandaki detaylı ayar çözünürlüğümüz mevcut. Benim işte 4K çözünürlükten vesaire bahsediyor. Burada da gölgelendirmeler var. Bunların hepsini kapatacağız. Bak bunların hepsi açık abi. Bunları şunu kopyalayın, tamam mı? Şöyle gel. Kopyala de. Bak. 1. Şuradan da yapıştır diyebilirsin. Ctrl V yapıyorum ben. 2. 3. Bak bu üçünü kapattın. Sonra Ctrl S yap veya buradan çık, ondan sonra kaydet de, hiç fark etmez. Tekrardan Alan Wake'i zıvamla. Evet. Tekrardan geldik. Bak şu an kıçı başı ayrı oynamıyor gördüğün gibi. Sağ tarafta HUD problemi oluyor ya normalde. O da olması gerekiyordu. Olmadı şansıma. O olduğu zaman bu ayarlardan sonra düzelecektir. Ve gerçekten çok akıcı ve hani şöyle söyleyeyim, bunda şey de olmuyor. Bak şimdi şunu şuradan bir kısayım ben, tamam mı? Frame time çok var şu an. Lanet olsun OBS'ten ötürü. Bak şu an normalde bir önceki videoda yüklediğimiz zaman bir tık böyle dediğim gibi o yani 87 FPS alıyorsun ama o böyle 40 gibi falan gözüküyor. Çok bir şey alamıyorsun yani 50 gibi falan gözüküyor. Titremeler oluyor. Artık öyle bir şey yok abi. HUD da titremiyor. Karakterin kendisi de titremiyor. Müthiş bir şekilde native oynayabilirsiniz. Bir şey daha söylemeyi unuttum. Şurada rendering'inde şuradaki window mode. Bu eğer oyununuz çöküyorsa bunu bir yapın. Oyununuzun çökme sebebi bu. Bunu 2 iken, yani 2 bu normalde default'u. 2 olduğu zaman oyun çöküyor. 1 yapın abi bunu. 1 yaptıktan sonra hiçbir şekilde sıkıntıya girmezsiniz. Evet dostlar, umarım gene işinize yarayacak rehber niteliğinde bir video olmuştur ki bence gayet iyi. Tamamen şu an akıcı oynuyorum yani. O 87-90 gösterip de 30 asıl 30 aldığımız 30 hissettiren şey yok. Görüntü yok şu an. Gayet güzel. Yani eşim de buraya kadar geldi. Yani o oynuyor zaten. Hiçbir sıkıntı yaşamadık sağda solda. Olur da bir sıkıntı yaşarsanız gene dediğim gibi formlar kısmını yazın. Şu an böyle modları tek tek atıyorum çünkü oyunlara komple mod gelmiyor.
RDR2'ye atacağım. RDR2'de iniyor şu an. Atamadım daha. 90-100 GB falan. İndiği zaman onu da paylaşacağım. Dediğim gibi oyunlara aynı anda iyileştirme modları gelmiyor yani. Fixler hemen olmuyor. Özellikle en çok oynanan oyunlar vesaire bu şekilde geliyor. O yüzden ben de tek tek paylaşma gereği duyuyorum. Herhangi bir modla ilgili denerken, yaparken, uygularken bir sıkıntı çekerseniz dediğim gibi aşağıya yazın. Gördüğüm gibi yardımcı olmaya çalışırım. Bilgisayarla ilgili herhangi bir sıkıntı olursa donanımsal olarak da soru sorabilirsiniz. Yani uzmanlık alanım. Ama benim de bilmediğim şeyler oluyor. Mesela geçen kullanıcı MX serisiyle ilgili bir şey sormuş laptoplarda çalışır mı diye. Dondum kaldım, aklıma hiç gelmedi. Laptop kullanıcıların MX 250, 150 serileri var çünkü. Hani yok DLSS desteklemiyor yani. FSR destekliyor mu desteklemiyor mu diye bir an düşündüm böyle. Lan bunlarda var mıydı acaba bu destek diye. Açtım baktım yok açıkçası. Ama gene sorun. Hiç çekinmem. Severim çünkü yardım etmeyi. Maksat iyi bir şekilde, güzel bir şekilde herkes istediği oyunu oynasın. Çünkü tam böyle mental varken oyuna ulaşmak ve ulaşıp da oynamak gerçekten çok iyi bir duygudur. Zamanında yaşadık açıkçası. Ve şimdi ulaşmakta zorluk çeken arkadaşlara yardım etmek gerçekten çok iyi bir mutluluk veriyor. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yazın ki hani böyle buldukça atarım her türlü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve klana henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sokaklar benim oyun saham ve benim evim. Üzerimde tişört ve boynumda LL kolyesi. Run DMC long play, pick up the rockstar.